Öğünlerini yanında taşımak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan adım 1. Basit düşün. Seni fazla yormayacak, kompleks olmayan şeylerle başla. Mesela kahvaltıya peynirli bir sandviç. Üstelik geceden de hazırlayabilirsin. Sandviçin hazırda seni beklerken yanına da haşlanmış yumurtanı alıp işini kolaylıkla halledebilirsin.
Kahvaltı.
Bazen macera aramaya hiç gerek yoktur. Ara öğün içinse kahvaltıda yumurtanı yanına alıp alamama durumuna göre iki farklı seçenek belirleyelim. Kahvaltıda yumurtamızı yediysek ara öğün için bence en pratik ve lezzetli seçenek yoğurtlu meyveli bir yulaf kasesi. Üstelik sadece bugün için değil, 2-3 günlük fazladan hazırlayıp diğer günler işini daha da kolaylaştırabilirsin. Ha dersen ki ben yumurtamı yiyemedim, daha az protein aldığım için buna bağlı da hızlı olarak acıktım. Proteinli bir öğlen yemeği çok işini görür. İşimiz basitlik ve pratiklik. Buradaki kurtarıcımız akşam yemeğinden kalan sebze yemeği veya salatalar. İçine bir hindi fileto veya ton balığı, haşlanmış kuru baklagil, öğlen yemeğin hazır.
Haşlanmış hop.
İhtiyacımıza göre bir ara öğün daha ekleyelim. Ben burada tercihimi badem, yer fıstığı ve yanına kefirle birlikte kullandım. Özellikle yanınızda yemek taşımaya yeni başlıyorsanız basit, pratik, fazla uğraş gerektirmeyen içerikler bu işi alışkanlık haline getirmenizi kolaylaştırır. Miktarları değil fikirleri baz almayı unutmayın.